Sevgili dostlar merhaba. Bu akşam size en az kırk bir yaşında bir saatten bahsedeceğim ve size onu göstereceğim. Bu bir Citizen. İçerisinde Citizen In-House kalibre sekiz bin iki yüz var. Kod numarası yetmiş bir tire yirmi bir elli dokuz. Bu saatin üretimi Japonya fabrikalarında bin dokuz yüz seksen dört yılında sonlandı. Yedek parçaları bin dokuz yüz doksan birden itibaren üretilmiyor. Biz neden bin dokuz yüz seksen dörtte sonlanmış, yani neden kırk bir yıllık, en az kırk bir yıllık dedik? Çünkü tam olarak ne zaman üretildiğini bilmiyoruz. Şimdi size bir ekranda belge göstereceğim. Biz Japonya Citizen'e ulaştım. Onlara sordum. Elimizde böyle bir saat var. Bu saatle ilgili bizi bilgilendirir misiniz dedim. yirmi dört saat geçmeden cevap verdiler. Ve bu bilgi, anlattığım bilgileri Citizen yetkililerinin bana verdiği bilgilerle size anlatıyorum. Saatimiz bu. Şu anda çalışmıyor. Bu şekilde olması için beklettim ve zembereğinin bitip durmasını bekledim. Saatimiz tam olarak bu arkadaşlar. Türkiye'ye ne zaman geldi ve ne zaman satın alındığını tam olarak bilmiyoruz. Bu sevgili dostum Sayın Ahmet Fırat Tekin'in dedesinden kalma bir saat. Dedesi kendisine hediye etmiş. Evde yedek baklaları olduğunu söyledi. Ancak onları bulup bana getiremedi. Zaten de ihtiyacımız da yoktu ama böyle bir dedemizden kalan bir saat. Şöyle hemen biraz kurmaya çalışayım. Çünkü saatimiz kola takılıp kullanılmaya başlayınca ve cepte taşıdığımda bakın çalışıyor. Aslında Fırat Bey bana bunu aç, bakımını yap dedi. İnanın bakımını açmaya korktum. Citizen'in bile bin dokuz yüz doksandan, bin dokuz yüz doksan birden beri ben buna parça üretmiyorum dediği bir maili almışken herhangi bir arıza ya da hata yapıp saate bir parça ihtiyacı olmasından korktuğum için içini açmadım. Ve en son ne zaman tamir edildiğini veya tamir gördüğünü veya bakım yapıldığını bilmiyoruz ama bakın hala geri kalmadan çalışıyor. Bu saatte ne özellik var? Hemen kısaca bir ölçülerine bakalım. Şöyle en geniş iki noktası otuz sekiz, otuz yedi nokta dokuz milimetre. Kurma kolu hariç aldığımızda Bence yanlış yapıyoruz. Şuradan alacağız. Kurma kolsuz olarak şuradan aldığımızda otuz altı nokta dört milimetre. Bu bir kadın saati miydi, erkek saati miydi? Bence bu bir erkek saati. Şöyle ölçtüğümüzde boynuzdan boynuza kırk nokta üç milimetre. Kalınlığına baktığımızda kalınlığı on nokta yedi milimetre. Yani en son bin dokuz yüz seksen dört yılında üretilmiş bir saat için bence çok güzel bir özellik. Ve bunun kordonu da şu anda bulabilir miyiz bilmiyorum, veya farklı bir kordona geçilir mi? Deri grubunda kullanılır sanki. Şöyle kordonumuz on dokuz nokta üç, on dokuz buçuk milimetre. En alt noktası da on altı nokta üç milimetre. Hemen bu haliyle ağırlığını kontrol edelim. Şöyle ağırlığına baktığımızda seksen bir gram. Tabii ki boyutuyla itibarla gayet hafif bir saat. Şimdi şöyle size bu saati yakından göstermek istiyorum. Şöyle netleyelim. Bakın Citizen diyor. Hem takvim hem gün var. Şurada da altta bir ifade var. Şöyle bakalım. Hatta şöyle biraz büyütmeye çalışıp netlemeye çalışalım. yirmi bir cevhel diyor. Bence gayet gayet güzel bir saat. Hemen arkasına bakalım. Arkasında birçok yazı var. Hemen size özetleyeyim. Citizen Watch Co. Model numaraları ve su geçirmez ve All Stainless Steel diyor. Çevirmeli açılan bir kapak ve şuradaki yan işçiliğine bakar mısınız? Yani hem şu dış tarafı hem iç tarafı çok güzel bir işçilik. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Şöyle sarı detaylarla ve gerçekten bu saat yıllarca kullanılmış. Bakın. Bu kadar kullanıldığı halde hiçbir renk atma, hiçbir sararma morarma yok. Alındığı gibi duruyor. Gerçekten çok güzel bir saat. Ve siz olsaydınız böyle bir saate sahip olmak ister miydiniz? Ve böyle bir saat elinizde olsaydı, bunu arızalı olsaydı mesela tamir ettirmek ister miydiniz? Veya ustasını bulmaya çalışır mıydınız? Sevgili dostlar, bugün en az kırk bir yaşında olduğunu tespit ettiğimiz Citizen'den de aldığımız bilgiyle saatin kimliğine emin olduğumuz bir saatimiz vardı. yirmi bir Jewel'lı kalibre sekiz bin iki yüz in-house kalibresiyle hala en son ne zaman tamir yapıldığını bilmediğimiz bir şekilde hala çalışmaya devam eden Bence sadece bir saat midir yoksa bir sanat eseri midir? Yorumlarda buluşalım. Bu saatin benim olmasını gerçekten isterdim. Hepinize güzel günler diliyorum.